Değerli kardeşlerim, Hud suresinin 13. ayetinden 19. ayetine kadarki sayfayı inşallah birlikte okuyacağız. Bir önceki dersimizde Peygamber aleyhisselama indirilen bu Kur'an'ın, Allah Resulü'nün insanlara bu vahyi tebliğ ettiği halde insanların bu vahye maalesef kayıtsız kalmaları ve Peygamber aleyhisselamın hem nübüvvetine hem de vahyin içeriğine dönük dile getirdikleri anlamsız ve duygularını Allah Resulü'nün belki etkileyecek şekildeki tepkileri Allah Resulü'nün kalp dünyasını, iç dünyasını daraltmış ve sanki Peygamber aleyhisselam Allah'ın özellikle muhataplarının hoşuna gitmeyecek bazı buyruklarını, emirlerini onlara hoş gelecek şekilde gizlemek, onlardan sakınmak şeklinde bir iç dünyasında daralmanın olduğunu Rabbimiz bize haber vermişti. Fakat Allah Teala, ya Muhammed üzülme, gönlün daralmasın, İnsanların ileri geri konuşmaları seni üzmesin. Çünkü daha önceki bütün peygamberler aynı şeylerle muhatap oldular, karşılaştılar. Sen sadece bir uyarıcısın. İnnemâ ente nezîr. Sadece sen bir uyarıcısın ve Allah bu olup biten her şeye vekildir, görmektedir. İşte bu okuduğumuz ayetten sonraki sayfa, bugünkü dersimiz. O konu bütünlüğünü de oluşturacak şekilde bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Bismillah. Em yekulûne ifterâh. Yoksa onlar Muhammed bu Kur'an'ı uydurdu, onu Muhammed uyduruyor mu dediler. Kul de ki ya Muhammed, fe'tu bi aşri suverin misli müfterayatin. Şayet bunu ben uydurduysam siz de o zaman benim bu uydurduğum kitaptaki surelerden sadece 10 tane benzer bir sure uydurun bakalım. Bu kadar kolaysa, bu kadar söylediğiniz şey gerçekliği olan bir şeyse, Allah'ın onlarca, yüzlerce ayeti, binlerce ayeti karşısında sizin bu kadar ucuz bir tepkiniz veya gerekçeniz buysa, hadi bakalım siz de 10 tane sure uydurun. Ved'u men istata'tum min dunillah.
Allah'ın dışında da gücünüz kime yetiyorsa, sözünüz, nazınız kime yetiyorsa herkesi de çağırın. İn kuntum sadikin. Şayet doğru sözlüyseniz, bunu bir insan uydurdu diyorsanız, haydi Arabı, Acemi, edebiyatçısını, işten anlayanı, anlamayanı herkesi çağırın ve siz de uydurun bakalım. Bu mümkünse siz de uydurun bakalım. فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ Ya Muhammed ve ey Muhammed ümmeti olan müminler, şayet onlar size icabet etmez, sizin bu meydan okumanıza, bu davetinize hiç mukabelede bulunmazlarsa, فَعْلَمُوا, bilin ki bunların bu sessizliği, bunların cevapsızlığı şundandır. اَنَّمَا اُنْزِلَ بِعِلْمِ اللّٰهِ. Çünkü Kur'an onların uyduruldu dediği, Muhammed uydurdu dediği o Kur'an Allah'ın ilminden, Allah'ın ilmiyle indirilmiş bir kitaptır. Ve o Allah ki ve en la ilahe illahu, ondan başka da ilah yoktur. Olsaydı bu putperestler, bu müşrikler Allah'ın dışında taptıkları binlerce, onlarca, yüzlerce belki diyelim putları olan insanlar, onlar da bir puta tapınır ve o puttan destek alır, onlar da yaparlardı. Fakat Allah'tan başka hiç tapılacak kimse yoktur. Fehel entum muslimun. Artık Müslümansınız değil mi? Artık Müslüman olacaksınız. Müslüman oluyorsunuz değil mi? Men kâne yuridul hayâted dünya. Şimdi bu sorunun cevabını Allah Teala aslında insanoğlunun iç sesindeki cevaba mukabil olarak veriyor. Yani insanoğlu siz artık Müslüman olacaksınız değil mi? Yok, biz Müslüman olmayacağız demiyorlar. Hiç ses vermiyorlar. Niye? Çünkü düşünüyorlar, Müslüman olursak ne olur? Müslümanlık bize ne kazandırır ne kaybettirir? Bunu düşünüyorlar. Dünyadaki dengeleri, konjonktürel hesapları, işte siyasi ve ekonomik dengeleri, muazeneleri dikkate alıyorlar. Ve Rabbimiz de onların niçin iman etmediğini bakın, sanki onların iç dünyasında seslendiremedikleri, söyleyemedikleri gerekçeyi bizlere haber veriyor. Men kâne yuridul hayâted dunya ve zîneteha. Kim dünyayı ve dünyanın süsünü, eğlencesini, zinetini isterse, ki dünyayı sevdiği için dünyadaki dengeleri bozulmasın diye iman etmeyenler o insanlar, nuveffi ileyhim a'malehum fiha. Biz onların dünyada yaptığı bütün amellerini, bütün çalışmalarını, gayretlerini, mücadelelerini, didinmelerini karşılıksız bırakmayız, veririz. Şimdi Müslümanlar bazen sitem ediyorlar. Diyorlar ki, niçin Allah'ım biz fakiriz de gavurlar zengin?
Biz niye bu haldeyiz de gavurlar bu kadar bayındır bir müreffeh hayat yaşıyorlar? Bunun sebebi belli. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Ve en leyse lil insani. İnsan için hiçbir şey yoktur. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Dünyada çalıştığı, gayret ettiği, mücadele ettiği şey vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Ve ne yapıyorsa, ne çalışıyorsa, ne gayret ediyorsa onu da Allah onun karşısına çıkarır. Şimdi Müslümanlar tembel, Müslümanlar hesapsız, Müslümanlar büyük işlerin peşinde değil de küçük şeylerle meşgul. Ama kafir öyle hesaplar peşinde ki, öyle büyük düşünüyor ki. Tabii ki kafir güçlü olacak. Tabii ki kafir dünyayı yönetecek. Biz hala kardeş kavgası içindeyiz. Hala hanıma bu yemek niye tuzlu oldu da tuzsuz olmadı? Amcaoğluna sen niye bunu giydin de bunu bana şöyle dedin? Kavgamız, gürültümüz bu. Şu Türkiye'de yaşadığımız şeylere bak. İşte falan cemaat böyle de filan cemaat niye böyle? Falan parti niye böyle de filan parti niye böyle? Hep küçücük kavgalar. Hiç büyük hesaplar peşinde değiliz. Bu müminlere yakışır bir şeydir belki ama en zayıf ve en cehalet üzere olanlar da maalesef Müslüman camia. Şu camianın, şu cami cemaatinin, şu tarikatların, şu cemaatlerin hali pürmelaline bak. Gidiyorsunuz bir yerde o başka cemaati eleştiriyor, öbürü başka cemaati eleştiriyor. Biri öbürü cemaatten diye selam vermiyor, öbürü öbürüne olmadık ağır lafları söylüyor. Biz nasıl biri olacağız? Nasıl mümin olacağız? Kur'an'daki ifadeyle müminler bir binanın tuğlaları, taşları gibidir. Birbirlerine kenetlenirler. Kel bunyanun marsus. Sımsıkı bir bütün oluştururlar. Ruhamâ'u beynehum. Onlar birbirlerine karşı çok merhametlidirler. Ama maalesef bu ayetlerde sıralanan şeylerin hiçbirisi İslam camiasının çoğunluğunu söylüyorum. Elbette iyiler var, iyi insanlar var, iyi cemaatler var ama maalesef çoğunluğu cehalet üzere ve küçük olsun benim olsun düşüncesiyle sürekli insanları tekfir eden, sürekli dışlayan ve kendisinin, kendi meşrebinin, mezhebinin tek doğru ve dünyadaki en önemli, en büyük hakikati temsil eden işte firka olduğunu söylüyor. Kur'an'daki ifadeyle bima ledeyhim ferihin ve ferihun. Herkes kendi elindekiyle, kendi cemaatinin argümanlarıyla mutlu olur.
Onun için ümmet düşüncesini, ümmet olma şuurunu biz insanlığa kazandıramazsak hep kavga ederiz ve hiçbir zaman da bizi Allah kafirlerin elinden kurtarmaz. Bakın nerede Müslümanlar birbirlerine girmişlerse orada kafir rahat rahat atını koşturuyor. Irak'ta öyle, Suriye'de öyle, Afganistan'da öyle, Mısır'da öyle. Müslümanlar birbirlerini yiyorlar, kafirler de rahat rahat dünyayı yönetiyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, bizim dünyanın küçük hesapları peşinde koşmamamız lazım. Küçük olsun benim olsun, benim menfaatim senin menfaatin düşüncesinde olmayacağız ve ne yapacağız? Tamamen Allah rızası için uğraşacağız. Çünkü kim dünya hayatını isterse Allah ona imanın güzelliğini nasip etmez. Kim dünya hayatının süsüyle makam, mevki, mansıp peşinde koşarsa nüveffe ileyhim a'malehum. Bütün yapıp ettiklerini, dünyada çalıştıklarının karşılığını ona veririz. Ve hum fiha la yubhasun. Ve asla bir şey de eksik etmeyiz. Yaptıklarının noksansız karşılığını veririz. Kafir olsun, Müslüman olsun. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illen nar. İşte dünyayı, dünyanın makamını, mevkisini, parasını, nimetini, lüksünü, şatafatını sevenlere ahirette bir nasip yoktur. Ahirette onlar için hazırlanmış tek bir şey vardır. İllen nar. Ateş vardır. Ve habita ma sana'u fiha. Ve onların dünyada yaptıkları, ben şöyle güzel işler yaptım, şöyle işlerde de bulundum, bunlar güzel şeylerdi dese de onların derdi tasası dünya olduğu için Allah habita ma sana'u fiha. Dünyada yaptıkları bütün iyi görünen şeylerin hepsini iptal eder. Ve batilun ma kanu ya'melun. Ve dünyadaki amelleri batıl ve geçersiz olur. Efemen kana ala beyinetin min rabbih. Şu dünyayı seven, dünya için yaşayan, dünyadakilerin şöhretini, iltifatını, şakşağını, alkışını isteyen, şöhret peşinde koşan adamla hiç Rabbinden bir beyine, apaçık bir delil üzere olan ve yetluhu şahidun min ve onu da bir şahidin takip ettiği, onun hakikatini, doğruluğunu gösteren şahidin olduğu adam hiçbir olur mu? Ve yine o adam ki ve min kablihi kitabu Musa, daha önce kendisinden önce Musa'nın kitabı olan o Tevrat ise imamen ve rahme, onun önderi ve ona bir rahmet, merhamet olarak o peygamberin geleceğini haber veren bir şahitken O Allah'ın beyinesi, apaçık delili ve mucizesiyle gelmişken hiç dünya hayatı için uğraşan, dünya hayatından dolayı İslam'ı ve bu peygamberi, onun getirdiği vahyi inkar eden o zavallı, o dünyanın küçük değerleri için kendisini feda eden o insan hiçbiri olur mu? Ulaike yu'minune bih. İşte onlar o Musa'nın kitabına ve o Musa'nın şahit olduğu o peygambere iman ederler. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ. Kim de o topluluklardan o kitabı, o Allah'ın peygamberini ve Kur'an'ı inkar ederse فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ. Onun varacağı yer, ona vaat edilen şey ateştir. فَلَا تَكُ ف۪ي مِرْيَةٍ مِنْهُ. Ya Muhammed, bu konuda size zerre kadar şüphen olmasın. İnnehu'l hakku min rabbik. Bu söylenenler Rabbinden hak sözdür. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Fakat insanların çoğu buna iman etmezler. Bu Allah'tan gelen kitabın Allah'ın sözü olduğuna, Allah'tan gelen hak bir söz olduğuna iman etmezler. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Kimmiş Allah'a iftira atan, Allah'a yakışıksız şeyleri yakıştıran, isnat edenden daha zalim, daha büyük zulmeden? Ulaike yu'razûne alâ rabbihim. Onlar Rablerinin huzuruna getirilecekler. Rablerine arz edilecekler. Ve yekûlul eşhâdu. Ve şahitler onlar için şahitlikte bulunacak ve şöyle diyeceklerdir. Haulâillezîne kezebû alâ rabbihim. İşte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyen, iftirada bulunan insanlardır. Elâ la'netullahi alâ zâlimîn. Evet, Allah'ın laneti ancak zalimlerin üzerine olsun. Haberiniz olsun ki, zerre kadar şüpheniz olmasın ki Allah'ın laneti ancak zalimlerin üzerinedir. اَلَّذ۪ينَ يَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. O zalimler kimlerdir? Allah'ın yolundan insanları engelleyen, Allah'ın dinini, Allah'ın kitabını, Allah'ın mukaddesatını küçük gösterip insanları dinden, imandan, takvadan, oruçtan, hacdan, zekattan uzaklaştıranlar, namazdan, Kur'an'dan uzaklaştıranlar, işte onlardır zalimler. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Dini bozmaya, dindeki eğrilik varmış gibi göstermeye çalışan insanlardır. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. İşte onlar ahireti inkar edenlerdir. Ahiretten hiç Bilgisi ve inancı olmadığı için habersiz yaşayan insanlardır. Rabbim bu zalimlerin zümresine hiçbirimizi dahil eylemesin. Rabbim İslam'ı, İslam'ın bütün değerlerini, ibadetler başta olmak üzere Kur'an'daki bütün ayetleri, bütün Allah Resulü'nün sahih sünnetini insanlara sevdirmeye çalışan, duyurmaya çalışan o bahtiyar kulların arasına dahil eylesin. Rabbimiz doğrudan ve hakikatten başkasını söylemiş değildir. Sadakallahu azim.